Merhaba sayın seyirciler, 6. sezonun son yarışına hoş geldiniz. Evet, bugün 100. yarış yapılıyor. B grubu yarışçılar yapıyor son yarışta. Evet, B grubundan Abuzi, Doktor Strange, Örümcek Bebek, Demir Adam ve Batman yarışacak. Ben Joker ve yanımda da dayıların dayısı Kibil dayı var.
Merhaba yeğenler. Hemen bilgi veren B grubundan arkadaşlar Messi sonuncu olmayı garantiledi. O 11 puanda kaldı. Bu zaman B grubunun sonuncusu Messi olduğu için 7. sezona katılamıyor arkadaşlar. Onun yerine başka bir yarışçı gelecek bakalım. B grubunun ilk 3 kişisi de finallere kalacak. Şimdilik Abuzi, Doktor Strange ve Örümcek Bebek ilk 3 sıradalar arkadaşlar. Ama puanlar değişebilir bugünkü yarıştan sonra. Bakalım ilk 3'e giren finallere kalacak arkadaşlar.
Evet, şu an Örümcek Bebek yarışıyor arkadaşlar. Arabada da Venom var yan koltukta. Oo. Yorumları okuyalım bakalım. Yücel Ferhat abi bir sonraki yarışta Örümcek Bebek Mercedes Silver Light Knight ile yarışsın. Niğde'den selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Örümcek Bebek Mercedes AMG One ile yarışmayı tercih etmiş. Puanlara tekrar bakacak olursak Örümcek Bebek ilk 3'e girmeyi garantiledi mi derseniz aslında ilk yani 3. olmayı garantiledi ama şöyle bir durum var. Demir Adam bugün birinci olursa ve başka kimse puan alamazsa Demir Adam'la Örümcek Bebek puanı eşit olur arkadaşlar. İkisi de üçüncü olacağı için ikisi arasında bir yarış daha yapılır. Ama bugün bir puan bile alsa işte o zaman ilk üçte kalmayı garantiler arkadaşlar. Örümcek Bebek'e en az bir puan lazım o zaman.
Ben şimdi Örümcek Bebeğe bir soracağım bakalım. Bu biliyor mu bakalım böyle matematik işlerinden anlıyor mu bakalım. Örümcek Bebek, yeğenim bugün sen bir puan alsan yetiyor mu sana?
Yetiyor Kamil dayı. Bir puan alırsam o zaman ben üçüncü olabilirim. Ama amacım benim birinci olmak. O zaman da 3 puana ihtiyacım var Kamil dayı.
Biliyormuştur ha, her şeyden haberi var.
Örümcek çocuk meraklı falan söylemiştir Kimil dayı. Daha okuma yazması yok ya çocuğun, nasıl hesap yapacak?
He, öyle diyorsun.
E tabi öyle. Yalnız yarışı bitirecek gibi. Venom ne yapıyorsun kardeşim? Rahatın iyi mi orada? Kapı koptu, kapı koptu. Düşeceğim diye korkuyorum. Ha, sımsıkı tutundum, sımsıkı. Bas gaza, bas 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 bas. Roketle roketle.
Geldik zaten mamam. Roketlemeye gerek yok.
Aferin sana. 2 dakika 22 saniyede tamamladı Örümcek Bebek. Finallere katılmayı garantiledi gibi bir şey Kimil dayı.
Bana de öyle geliyor yeğenim. Bakam kaçıncı olarak bitirecek.
Şimdi de Batman yarışıyor. Yarasa Adam. Evet, 24 puanı var arkadaşlar. Bugün birinci bile olsa 27 puanı olur. Evet, ilk üçe girme şansı yok arkadaşlar. O yüzden bugün formalite icabı yarışıyor.
Yarıştığı arabaya bakalım. BMW'den yarışıyor. Furki Cenecen. Abi hiç almadınız. Lütfen alın. Bir sonraki yarışta lütfen herhangi birisi BMW M3 Coupe'den yarışsın demiş arkadaşlar. BMW M3'ten yarışıyor Batman ama Coupe değil.
Kupe değil değil mi la bu?
Değil Kimil dayı. Normal BMW M3.
Olsun. İlla kupe olacak diye bir şey yok. Bu da hızlı gider değil mi la?
Evet Kimil dayı. Ha arkadaşlar, bu arada bir önceki yarışta neler olmuştu bakalım A grubunun puanlarına. Bebelek birinci sırada bitirmişti arkadaşlar. Deadpool ikinci, Wolverine'le Bla Bla da üçüncü sırada bitirmişti. O yüzden Wolverine'le Bla Bla kendi aralarında bir yarış daha yapacaklar. Kimil dayı, geçmiş olsun Kimil dayı.
Sağ ol yeğenim, sağ ol. Nasıl oldu anlamadım la. Hiç tahmin etmezdim sonuncu olacağımı.
Ben de tahmin etmezdim Kimil dayı. Arkadaşlar Kimil dayı A grubunda sonuncu oldu ve sonuncu olduğu için de 7. sezona katılamayacak. 7. sezon olursa tabii. Çok üzüldü mü Kimil dayı?
Biraz üzüldüm yeğenim.
Bu arada Batman'in de arabası yanıyor şu anda. Batman ne oldu?
Araba alev alev yanıyor. Gitmiyor da. Gitse bu şekilde hızlı hızlı bitireyim diyeceğim ama gaza sonuna kadar basıyorum. Gitmiyor araba.
Boş ver, zaten iddian kalmadı grupta. Bugün 3 puan bile alsan hiçbir şey değişmeyecek senin için.
Evet öyle. Kıl payı kaçırdım finallere kalmayı.
Evet, kıl payı kaçırdın. Kimil dayı da kıl payı kaçırdı. Uzun süre karınca adam sonuncuydu ya. Son anda yırttı paçayı ha. <laughs>
Hele ben karınca adam elenir gider diyordum.
Bu işler böyle Kimil dayı.
Doğru, yapacak bir şey yok. Benim suçum. Bir iki yarıştan daha puan alsaydım böyle olmazdı.
Evet Kimil dayı. Sıradaki yarışçı Doktor Strange arkadaşlar. Hemen puana bakalım. 29 puanı var. O zaman evet, gruptan çıkmayı başardı. Finallere katılacak Doktor Strange. Ama bugün birinci olursa, Abuzi da puan alamazsa B grubunu birinci sırada bitirerek tamamlayacak 6. sezonu. Daha ilk sezonu Doktor Strange'in ilk sezonu olmasına rağmen grup birincisi olarak gruptan çıkmayı başaracak o zaman işte Doktor Strange. Ama bugün hiç puan alamasa da finallere kalmayı başardı ikinci sıradaki yarıyla. En fazla üçüncü olur.
Doğru diyorsun yeğenim. Ben de yorum okuyam. Ömer Arslan. Abi bir Koenigsegg kamera ile yarısın demiş. İşte o biri doktor arkadaşlar. Koenigsegg kameradan yarışıyordu lan, ne oldu la? Solcan deliğine girdi ama kendi girdi doktor. Arabası giremedi la.
Evet, arabası aşağı düştü, gümledi.
Şimdi doktor da gümlecek. Paraşütü açtı. Arabasının yanına gidiyor paraşütten. Ama doktor için bir şey değişmiyor. 29 puan toplamış. Gene de finallere kalmayı başardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başardı. Daha ilk kez tehlikeli yarışlara katıldı, yani ilk sezonu, ama büyük bir başarı elde etti Doktor Strange.
Şimdi de Demir Adam yarışıyor arkadaşlar. 25 puanı var Demir Adam'ın. Bugün birinci olursa puanı 28 olur. O zaman Örümcek Bebek'ten puanları eşit olur. Ama Örümcek Bebek de yarışı tamamladı. O da puan alacak gibi. O zaman da Demir Adam finallere kalamaz değil mi yeğenim?
Evet Kimil dayı. Ama örümcek bebek puan alamazsa o zaman puanları eşit olur. İkisi arasında yeni bir yarış yapılır.
He, ama Örümcek Bebek yarışı tamamladı yeğenim.
Evet. Demir Adam'dan sonra da bir Abuzi kaldı yarışacak. Yani o yüzden örümcek bebek en az bir puan alacak.
He, Demir Adam'ın şansı kalmadı o zaman.
Evet, yani bugün birinci bile olsa Demir Adam'ın şansı kalmadı. Çünkü örümcek bebek yarışı tamamladı. Puan alacak yani.
Evet, izleyen bakalım şu yorumu da okuyayım. Glav XY resmi. Abi bir sonraki herhangi bir yarışmacı Bugatti Shivo. Shivo ne le?
Divo diyecekmiş Kimil dayı.
Ha, Divo ya da BMW M4'ten yarışsın. Sizi 5 yaşından beri izliyorum demiş. Teşekkür ederiz yeğenim. Bugatti Divo'dan yarışıyor Demir Adam.
Demir Adam da finallere katılmayı kıl payı kaçıranlar arasında. Yani örümcek bebek bugün puan alamasaydı en azından ikisinin puanları eşit olma şansı vardı. Demir Adam bugün tabi birinci olursa öyle bir şans olur. Ama daha bitirip bitirmeyeceği bile belli değil, değil mi Kimil dayı?
Buraya kadar geldiğine göre bitirecek herhalde yeğenim.
Evet, bundan sonrasında pek bir tehlike yok. Buzlu yol var sadece. Demir Adam, beklentin nedir? Gruplara kalacak mısın sence?
Umarım 3 puan alırım ve Örümcek Bebekli puanları eşitleriz. O zaman bir şansım var. Örümcek Bebek'le başa baş bir yarış yapacağız ve onu geçebileceğimi düşünüyorum.
Ha, evet. Ama örümcek bebek bugün puan alırsa senin işin yaş.
Evet, her şey Örümcek Bebeğe bağlı. Oo, bu kamyonun ne işi var burada? Beni biraz yavaşlattı doğrusu. Hayır, hayır. Oo, tanklar patlayabilirdi.
1 dakika 57 saniyede tamamladı Demir Adam. Vay be, bayağı hızlı tamamladı Kimil dayı. Ve B grubu lideri bugünkü son yarışçı arkadaşlar Abuzi Porsche 911 ile yarışıyor. İlker istemiş. Abi bir sonraki yarışta Abuzi Porsche ile yarışabilir mi? Sizi severek izliyorum İstanbul'dan. Selamlar demiş, selamlar kardeşim. Evet, Abuzi B grubunun lideri demiştik. 31 puanı var. 8 kere birinci olmuş, 3 kere ikinci, 1 kere de üçüncü olmuş. Yani 24 kere yarışmış. 12 kere yarışlardan puan almış arkadaşlar. Yani yarısında puan almış yarışların.
Bu yarışta da puan alırsa yarısından fazlasından puan almış olacak. Hak etmişle birinciliği.
Evet. Yalnız Örümcek Bebek bugün birinci olsaydı o zaman puanlar eşit olacaktı. Tabi Abuzi puan alamazsa eşit olurdu. Ama Örümcek Bebek bugün birinci olamayacak. En fazla üçüncü olur. Çünkü yavaş tamamladı. Yarışı tamamladı ama Demir Adam ondan daha hızlı tamamladı. Evet. Mikrofonlarımız Abuzi'nin arabasında.
Biraz yavaş olur musun? Çok agresif sürüyorsun Abuzi. Böyle gidersen yarışı tamamlayamazsın.
Ne kaybederim ki?
Birinciliği kaybedersin.
Uhu! Benim kadar puan toplayan var mı kardeş bu grupta?
Akıllım, Doktor Strange'in 29 puanı var. Bugün birinci olsa 32 puanla seni geçecek işte. Sen ikinciliğe düşersin o zaman.
Hakikaten mi ya? Doktor ne zaman o kadar puan topladı?
Doktor senin önündeydi zaten. Sen geçtin sonradan önü. Örümcek Bebek de aşağıya düştü. 28 puanı var.
Ha bir dakika. Joker! Aa! Bir şey soracaktım ya. Doktor yarışı tamamladı mı Joker?
Hayır, tamamlayamadı.
Oh!
Bugatti ile yarışan Demir Adam bugünkü yarışın birincisi oluyor arkadaşlar. Mercedes AMG One'la yarışan Örümcek Bebek de ikinci oldu. Demir Adam puanını 28'e çıkardı. Örümcek Bebek 30'a çıkardı. B grubunda bütün yarışlar tamamlandı. Abuzi birinci, Örümcek Bebek ikinci, Doktor Strange de üçüncü olarak finallere kalmayı başardılar. Messi zaten sonuncu oldu. 7. sezona katılamayacak. Evet, bir dahaki yarışta Bla Bla ile Wolverine arasında yarış yapılacak. Yarışı kazanan üçüncü olarak finallere katılmaya hak kazanacak. Evet, şimdilik hoşça kalın. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın yeğenler.